Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karamel soslu nefis bir trileçe tarifim var. Kekimiz için ilk önce dört tane yumurtayı karıştırma kabına aldım. E, yumurtalarınız küçük boysa lütfen beş tane kullanın. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ilave edip bunları böyle rengi beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırptım. Bu kıvama geldiğinde çırpma işlemini bitirebilirsiniz. İçerisine bir su bardağı un ilave ettim ama unu böyle ağzına kadar iyice doldurun lütfen. iki yüz milimlik su bardağı kullanıyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyayı ilave ettim. Daha sonra mikserin en düşük devrinde karışana kadar çırptım. Kare büyük boy borcam kullanıyorum. Borcamın dibini az bir şey sıvı yağla yağladım güzelce. Daha sonra kek harcımı döküyorum. Üzerine bir düzeltin, her yeri eşit bir şekilde olsun. Daha sonra içinde hava kabarcıkları kalmasın diye, yani eşit bir şekilde kabarabilmesi için birkaç kere tezgaha vurdum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yarım saat pişireceğim. O pişerken ben karamel sosumu hazırlıyorum. Bir çay bardağı şekeri tavaya aldım ve her yerine yaydım düzgünce. Tavanın altı en kısık ateşte olacak. İlk önce hiç karıştırmadan şeker böyle biraz kenarlarından eriyip hafif renk değiştirene kadar bekleyin. Daha sonra karıştırarak bütün şekerin erimesini sağlayın. Karamel eğer çok tutarsanız acılaşabiliyor. Rengi çok koyulaşmadan mutlaka hemen karıştırıp tereyağını ilave edin. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim ve eriyene kadar güzelce karıştırdım. Daha sonra içerisine bir paket krema ekledim. Kremayı ilk eklediğiniz zaman karamel böyle katılaşıyor, koyulaşıyor. Sonra piştikçe, karıştırdıkça o tamamen eriyor. Lütfen sabırla güzelce karıştırın. Bütün aşamalarını gösterdim özellikle. Bakın en son eridi, pürüzsüz bir kıvama geldi. Sonra bir taşım daha kaynatıp ben onu başka bir kaba aktardım soğuması için. Şimdi kekim pişiyor, karamelim soğuma, soğuyor. E, bu sırada da krem şanti hazırlıyorum. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çırptım.
Koyulaşınca onu buzdolabına kaldırdım. Bu sırada kekim pişmişti. Bir kürdan testi yaptım. E, tam yarım saatte pişti. Kekimi soğumaya bıraktım. Karamelim yine kenarda soğuyor. Ben şimdi süt şerbetini hazırlayacağım. Bunun için üç buçuk su bardağı sütü bir karıştırma kabına aldım. Bir paket de krema ilave ediyorum içerisine. Ve üç yemek kaşığı şeker ekleyip bunları şeker eriyene kadar karıştırdım. Isıtma falan herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra kekimin üzerine kürdanla ya da çöp şişle delikler açtım. Ve tamamen eriyen, şekeri eriyen şerbetimi de kekimin üzerine döküyorum. Daha çok sütlü seviyorsanız yarım su bardağı daha sütü arttırabilirsiniz. dört su bardağı kullanırsınız. Ya da daha az sütlü olsun isterseniz de üç su bardağı süt kullanabilirsiniz. Ama böyle e, bu kıvam bence çok güzel oluyor. Ne çok böyle aşırı ıslak ne de kuru. Tam kıvamında oluyor. Sütü zaten sünger gibi böyle e, çok kısa bir sürede çekiyor. Sütünü çektikten sonra dolaptaki krem şantimi çıkarttım ve üzerine sürdüm. Krem şantiden iki yemek kaşığı kadar süsleme için ayırdım. Krem şantiyi yayarken dikkat edin lütfen. Çünkü kekin üst kısmı ıslak olduğu için böyle kalkabiliyor. Dikkatli bir şekilde güzelce sürün. Bu aşamada krem şantiyi sürdükten sonra buzdolabına kaldırıp iki saat dinlendirebilirsiniz. E, çünkü karamel tam soğumamış olacak. Ben karamelimi daha önceden hazırladığım için e, tamamen soğumuştu. Karameliniz ılık veya sıcak olursa krem şantiyi eritir. E, lütfen buna çok dikkat edin. Tamamen soğumuş olsun. Yani siz iki saat dinlendirdikten sonra bu süsleme aşamalarına, karamel ve krem şanti aşamasına geçebilirsiniz. Krem şantimin içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ilave edip biraz açtım kıvamını. Sonra onu bir buzdolabı poşetine aldım. Ucunu minnacık kestim. Ve karamelin üzerine böyle şeritler halinde sıktım. Birer parmak ara olacak şekilde. Yani şeklinin aşırı düzgün olmasına gerek yok. Sonuçta evde yapıyoruz. E, kendimiz yiyeceğiz. Profesyonel değiliz. E, benimki de çok güzel olmadı açıkçası. Elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalıştım. Sonra bir e, çöp şişle aşağıdan yukarıya çizgiler çekerek şekil verdim.
Ve trileçemiz artık servise hazır. İstediğiniz şekilde dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Elimden geldiğince en ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ama aklınıza takılan bir yer olursa lütfen yorumlara yazın, ben oradan cevaplarım. Bol sütlü ıslak keki, üzerinde krem şanti, onun üzerinde de karamel sosuyla efsane bir lezzet oluyor. İnşallah dener, sizler de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan haberdar olmak için, e, abone olup zili açabilirsiniz. Yeni videolarda, farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.